Merhaba arkadaşlar. Bugün slime seti aldım ve onu açacağız. Evet, o zaman açalım. Arkadaşlar ben bunun içine bakayım bakayım diyorum ve anneme kimseye söylemem diyorum. Peki.
O ne?
Böyle bir şey çıktı öncelikle.
Arkadaşlar bu slime setini aldık ama açmadık. Nilo kıvamlaştırıcıymış. İçinde neler var bilmiyoruz. Çocuklara sürpriz olsun diye göstermedim. O da renkleri mi? Evet. O ne? O da tutkalı. Hazır solüsyonuymuş.
Simleri de var. Simleri de var.
Arkadaşlar hakikaten güzel şeyler varmış içinde ve yapılışını gösteren bir de kağıt.
Evet arkadaşlar, burada şunu da karıştıracağız.
O bence kesmek için.
Neyi keseceğiz?
Ha karıştı doğru. Slime yaptıktan sonra. <laughs> Oyun hamuru değil ama değil mi bu slime? Evet o da karıştırmak için.
Evet.
Aç oku bakalım. Birinci sınıf öğrencisi Nil Dappaki Sadır. Oku bakalım neler söylüyor.
<laughs> Şimdi polimer ne anne?
Yani o senin hazır öndeki olan beyaz şişen var ya, evet o senin hazır solüsyonun.
Bu mu? Ha.
Onu diğer suyla kıvamlaştıracaksın. Renklerini ve simini katacaksın.
Polimer.
Aslında çok kolay hazır bir karışım ama ben de bir ölçülerine bakayım. Ondan sonra başlayalım.
Şöyle anneciğim.
Şöyle bakalım ve başlayalım.
Evet. Önce Evet arkadaşlar, şimdi istediğimiz kadar koyabiliriz ama onu ne kadar koyduysak bunu o kadar da kıvamlaştırıcı koyacakmışız.
Evet, kıvamlaştırıcıyı az koyarsak sıvı oluyor, çok koyarsak da katı oluyor. O yüzden dengesini korumamız gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu sürekli yapacağım.
Evet, bu seti her yerde bulamayabiliriz. Biz marketten almıştık. Nil her zaman olduğu gibi böyle eliyle koymuş gibi böyle setleri hemen bulur.
Aa, size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Söyle bakalım arkadaşlar.
Daha çok karıştırınca, daha çok karıştırınca, daha çok dokununca, daha çok dokununca çok oluyor mu?
Bakalım karıştıralım.
Evet, aynen öyle oluyormuş Ege.
Aa, birazcık kıvam.
Evet, hemen kıvamlaşmaya başladı bile. Çok kolay, çok rahat bir setmiş aslında. Gerçekten bunu her bulduğumuz zaman alabiliriz.
Evet ama birazcık fazla dökmem.
Evet, aynı oranda olacak arkadaşlar. Ne kadar hazır solüsyon koyduysanız o kadar kıvamlaştırıcı koyup rengini ve simini koyuyorsunuz. Size oldu bir slime.
Arkadaşlar renk de var, sim de var. Ben her şey var yani.
Evet, ayrıca hiçbir şey almanıza gerek yok.
Ben altın yaşta istiyorum. Altın yaştasını istiyorum.
Tamam. Kabının içinde olması da zaten biz anneler için harika bir alternatif değil mi Nilciğim?
Evet, yoksa her yere.
Her yer yoksa yapış yapış slime oluyor.
Aa, olmaya başladı.
Olmaya başladı bile. Masaya koyar mısın?
Arkadaşlar nasıl oluyor bu?
Güzel kıvamlaşıyor.
Birazcık da boya koyalım.
Evet, boyamız ve simimizi de koyalım.
Ben de istiyorum. İnşallah dökülmez. Anne sen açar mısın? Ben çok korkuyorum. Evet arkadaşlar oldu bile, şu an elime hiç yapışmıyor.
Evet, çok çabuk oldu arkadaşlar. Şimdi Nil boyasını da ilave edecek. Hadi kızım, boyasını da ilave edelim. Daha sonra Ege için Ege'nin sevdiği renkten yapacağız.
Ay elime dökülmesin şöyle. Ay çok dökülmesin de.
Bir dökelim, karıştıralım.
Korkuyorum.
Çünkü rengin yoğunluğunu bilmiyoruz. Hemen renk alacak mı?
Evet.
Aldı bile. Nil, çevirir misin bize doğru kabını? Hemen de renk aldı.
Arkadaşlar elime birazcık.
Azıcık koymamıza rağmen çok güzel. Şimdi siminden koymak istiyor musun?
Evet.
Ben altını.
Evet, senin için. Ege, senin için sadece altın renk simle mi yapsak acaba, içine boya koymasak, ne dersin? Olur mu?
Altın istiyorum.
Evet, sana altın renk yapacak Nil şimdi. Nil kendi sevdiği rengi yapıyor. Biraz sonra senin için hazırlayacak. Artık alalım mı slime'ı masaya?
Arkadaşlar bence alalım. Arkadaşlar.
Çok güzel oldu değil mi? Tam kıvamında.
Aa, çok yumuşak.
Uuu, çok güzel.
Arkadaşlar.
Bu sene bana da sığamadım. Yapışkan değil ama.
Evet, evet, bizim slime'larımız hep Ege'nin eline yapışırdı ama bu kez yapışmadı değil mi Ege?
Evet, çünkü çok yumuşak.
Evet, bundan sonra sana da bu setten alalım Ege'ciğim. O zaman biz Ege'nin slime'ını yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Size görüşürüz diyoruz ve veda ediyoruz. Hoşça kalın.